Amerika-Afrika Zirvesi bugün A B D'nin başkenti Washington'da başladı. kırk dokuz devlet ve hükümet başkanının davetli olduğu zirve üç gün sürecek. Ayrıntılar için Serhan Akif Akyıldız karşımızda. Serhan, zirveden beklentiler neler?
Özlem, zirveden beklenti son dönemde Amerika ile Afrika kıtası arasındaki güven açığını biraz kapamak diyebiliriz. En azından Amerikalı yetkililer, Beyaz Saray'daki yetkililer bunu umuyorlar bu zirveden. En son Amerika-Afrika kıtası arasındaki zirve iki bin on dört yılında gerçekleşmişti ve bu ikincisi iki bin yirmi iki, sekiz yıl sonra gerçekleşiyor. Bu zirvede amaç Afrika kıtasına Amerika'nın yıllardır son dönemde Amerikan kamuoyunun dile getirdiği bir nevi unutmuşluğu gidermek Afrika kıtasını, ki bunun açığını Çin kapamış görünüyor. Çin şu anda neredeyse hemen hemen bütün Afrika ülkelerinde yatırımları var ve Afrika kıtasıyla Çin'in ticari hacmi iki yüz elli dört milyar dolara ulaşmış durumda. İşte Washington ben de varım demek için Afrika ile ilgili konularda Afrika'da bu zirveyi düzenliyor. Bu zirveye senin de söylediğin gibi kırk dokuz devlet ve hükümet başkanı davetli. Bugün başladı. üç gün boyunca devam edecek çeşitli etkinlikler, forumlar düzenlenecek zirve çerçevesinde. Başkan Biden da bazı etkinliklere katılması bekleniyor. Liderlerle birebir görüşme yapması beklenmiyor Biden'ın ama liderler onuruna da Beyaz Saray'da bir akşam yemeği vermesi bekleniyor. Bugün Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la Savunma Bakanı Lloyd Austin'ın önemli bir bölümü gün, bugünkü programların önemli bir bölümü de bu zirveyle ilgili etkinliklere ayrılmış durumda. Amerika zirvede, Başkan Biden'ın zirvede G yirmiye katılmasını isteyeceği belirtiliyor Afrika Birliği'nin ve zirve başlamadan önce Amerika üç yıllık bir süre içinde Afrika kıtasına elli beş milyar dolarlık bir yatırım planı da şimdiden açıklamış durumda. Özlem.